Başla.
Arkadaşlar şimdiki videomuzda araba yarışına geldik. Off road diye. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar şu an yarışa gidiyoruz da.
Çukuruna girerken el sallamak ne kadar doğru ben de
Arkadaşlar şu araba yarışına gidiyoruz.
tamamlamak üzereyiz ve ikinci etap için hali hazırda bekliyoruz. Tabii ki bir türlü arızalarla devam edemeyebiliyorlar.
Arkadaşlar off road.
Tabii ki bu hiç bizim Denizli'mizi Türkiye Basketbol Ligi'nde temsil eden ve gerçekten evet, kulağınız bende olsun, çok rica edeceğim kıymetli hemşehrilerime. Evet, Denizli'mizi halkımız davetlidir. Bir kez daha anons etmek istiyorum. Evet, Türkiye Basket
Hayır, yakınlaştır. Ya araba gittikten sonra yakın. Ay, durdur.